Koza Biyoloji'den herkese merhaba. Bu videonun konusu dolaşım sistemi. Dolaşım sisteminde önce kalp organıyla başlayalım. Kalbin yapısını inceleyelim. Kalbin yapısına baktığımızda sağ taraf kirli kan, sol taraf ise temiz kan taşır. Şimdi de kalbin damarlarına bakalım. Üst ana toplar damar sağ kulakçıkta bulunur ve vücuttaki kirli kanı, yukarı bölümdeki kirli kanı kalbe getirir. Alt ana toplar damar kalbin altındaki organlardan kirli kanı kalbin sağ kulakçığına getirir. Akciğer atar damarı ise bu kirli kanı sağ karıncıktan akciğere gönderir. Akciğer toplar damarı da akciğerde temizlenmiş olan kanı sol kulakçıktan kalbe getirir. Aorta atar damarı da kalbe gelen bu temiz kanı sol karıncıktan tüm vücuda gönderir. Kapakçıklara bakalım. Kalbin sağ tarafında triküspit yani üçlü kapakçık, sol tarafında da biküspit yani ikili kapakçık vardır. Bunlar kulakçıklarla karıncıklar arasındaki bölgede bulunur. Yarım ay kapakçıkları da karıncık duvarında bulunur. Sorularda çok gelen bir nokta, karıştırmayalım lütfen. Kapakçıklar kanın tek yönlü akmasını sağlar ama kalpteki perde temiz ve kirli kanın karışmasını önler. Bu ikisini karıştırmayalım. Evet, gelelim kalbin tabakalarına. En dışta perikard tabaka, ortada miyokard tabakası, en içte de endokard tabakası vardır. Yine sorularda en çok çıkan miyokard tabakası. Miyokard tabakasında hem kalp kası bulunur hem de kalbi besleyen koroner damarlar buradadır. Şimdi de kalbin çalışmasına bakalım. Bu sırayı da bilmemiz gerekiyor. Sinoatrial düğüm sağ kulakçık duvarında bulunan bir sinir hücresidir. Bu uyarıldığında kulakçıklar kasılır ve bilgi atrioventriküler düğüme gider. Bu da karıncık duvarındadır. Atrioventriküler düğümden çıkan uyarılar his demetine, buradan da Purkinje lifleriyle iki karıncaya bilgi aktarılır. Böylelikle de karıncıklar kasılır. Evet, şimdi de kalbin kasılmasına ve gevşemesine bakalım. Kasılmaya sistol, gevşemeye diastol denir. Ve kan alan yer gevşer, kanı gönderen yer ise kasılır. Atar damarlar ile toplar damarlar arasında kılcal damarlar bulunur ve bunların arasındaki ilişkiler de sorularda karşımıza çok çıkar. Şimdi onlara bakalım.
İlk önce kan basıncına bakalım. Kan basıncı atar damardan toplar damarlara doğru azalır. Kanın akış hızı ise en fazla atar damarda, sonra toplar damarda, sonra da kılcal damardadır. Çünkü kılcal damarlar hücrelerle madde alışverişi yapacağı için kan akış hızının orada çok olmaması gerekir. Toplam çap alanı, yani vücuttaki toplam kesit alanına baktığımızda da kılcal damarlar vücutta daha fazla bir kesit alanına sahiptir. Sonra toplar damarlar, sonra da atar damarlar gelir. Damar çapına baktığımızda da toplar damar, atar damar ve kılcal damar olarak sıralanır. Damar çeperinin, yani duvarının kalınlığını düşünecek olursak da atar damar, toplar damar, kılcal damar olarak sıralanır. Atar damarlarda basıncın yüksek olması adına da bu çeper kalınlığı onlara avantaj sağlar. Evet, şimdi de Starling hipotezine bakalım. Kılcal damarların atar damar ucunda kan basıncı ozmotik basıncından yüksektir. Toplar damar ucunda ozmotik basınç kan basıncından yüksektir. Kılcal damar boyunca da bu iki basınç birbirine eşittir. Atar damar ucunda kan basıncı yüksek olduğu için damar içerisindeki maddeler doku sıvısına geçer ki buna süzülme deriz. Toplar damar ucunda da ozmotik basınç kan basıncından yüksek olduğu için doku sıvısındaki maddeler damara geçer ki buna da geri emilim denir. Fakat süzülen madde geri emilen maddeden daha fazla olduğu için doku sıvısında birikim olur. Bu birikimi de lenf dolaşımı alır, kan dolaşımına aktarır. Unutmayalım sakın, plazma proteinleri, al yuvarlar, ak yuvarlar, trombositler damar dışına asla çıkamazlar. Ödem de doku sıvısının artışıdır. Tabii ödem sebepleri burada çok önemli, sorularda da karşınıza çok çıkacaktır. Lenf kılcalının tıkanması önemli bir sebeptir. Kan proteinlerinin azalması basınç farkını değiştirecektir. Yine kan protein ozmotik basıncının azalması, kan basıncının artması, doku sıvısının ozmotik basıncının artması ve tabii ki tuzlu beslenmek ödem sebepleri arasındadır. Evet, şimdi de kan hücrelerine bakalım. Kan hücreleri al yuvarlar, ak yuvarlar ve kan pulcukları olarak karşımıza çıkıyor. Bunların karşılaştırmaları da sorularda yine karşımıza çıkacaktır. Şimdi bunlara bakalım. Al yuvarlar, olgun al yuvarlar çekirdeksizdir. Solunum gazlarını taşır ve pasif hareket ederler. Ak yuvarlar ise çekirdeklidir, savunmada görevlidir, antikor üretirler ve yalancı ayaklarıyla aktif hareket edebilirler.
Kan pulcukları yani trombositler ise çekirdeksizdir. Kanın pıhtılaşmasını sağlar ve pasif hareket ederler. Evet, şimdi de kanın pıhtılaşmasına bakalım. Kan pıhtılaşması nasıl gerçekleşir? Damarın kesik ucundan ve kan pulcuğundan tromboplastin salgılanır. K vitamini ve kalsiyumla birlikte tromboplastin protrombini trombine dönüştürür. Trombin de fibrinojeni fibrine dönüştürerek pıhtı meydana gelir. Fibrin pıhtı demektir. Şimdi de lenf dolaşımına bakalım. Lenf sisteminde sakın unutmayın atar damar yoktur. Lenf kılcallarının da bir ucu kapalıdır. Lenf sıvısında yine alyuvar ve kan pulcukları yoktur. Alyuvar olmadığı için de kırmızı renkli değildir. Kalp de pompalamadığı için lenfin hareketi kan dolaşımına göre daha yavaştır. Lenfin görevlerine bakalım. Doku sıvısının fazlasını kan dolaşımına ilettiğini biraz önce söylemiştim. Bununla beraber bağırsaklardan emilen yağları da kan dolaşımına getirir ve aynı zamanda da savunmada yani bağışıklık sisteminde görevlidir. Lenf dolaşımına bakalım. Bacaklardan ve bağırsaklardan toplanan lenf peke sarnıcı, göğüs lenf kanalı ve sol köprücük altı toplar damarıyla kalbin sağ kulakçığına gelir. Yine baş ve boyundan gelen büyük lenf damarları da sağ köprücük altı toplar damarından kalbin sağ kulakçığına giriş yapar. Evet, bir videonun daha sonuna geldik. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.